Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Bugün sizlere harika bir kahve falı bakacağım. Sürekli böyle yıldızname bakıyordum. Bugün böyle bir değişiklik olsun istedim. Pazartesi günü arkadaşlar, pazartesi gününün yüzü suyu hürmetine bakalım sizlerle izleyenlerimi neler bekliyor. Niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Bu kolektif kahve falı kim izliyorsa, beni kim dinliyorsa aboneme şifa olsun inşallah. Yorumlarda beğenileriniz, aramıza yeni katılan izleyenlerimiz de var. Çok güzel yorumlar geliyor arkadaşlar. Hepinize ayrıca bunun için teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Bakalım sizlerle izleyenlerimin niyetinde neler var. Şöyle bir açalım. Fincanımızın içini gösterelim. Şöyle ben de bir ekran görüntüsü alayım. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Yakın zamanda ağladığınız, üzüldüğünüz, sıkıldığınız bir konu olmuş. Sizi bayağı bir derinden etkilemiş. 3-5 kişinin toplandığı ya da 3-5 kişiyle yapacağınız bir telefon görüşmesi de mevcut. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şöyle ben bir göz gezdireyim. Bakın gözyaşı var ama böyle tez vakitte olacak. Niyetleriniz, dilekleriniz de var. 4, 7, 7. ay sizin böyle mucizelere tanık olacağınız, sizin için uğurlu, güzel süreçlerin başlangıcı olarak gözüküyor arkadaşlar 7. ay. O kadar güzel Rabbim rahmet kapılarını sizlere açacak ki rızkınızda ne varsa hiç çekinmeden toplayın, biriktirin. Yalnız ne geliyorsa biriktirin. Böyle hemen har vurup harman savurmayın, harcama yapmayın. Bu fırsat, yani neyse konu, durum her neyse, diyelim ki 30 yaşındasınız, 40 yaşındasınız, 50 yaşındasınız. Bu zamana kadar almış olduğunuz en güzel teklif olabilir, en güzel fırsat olabilir. Bu fırsatı çok ama çok iyi değerlendirin ve çok güzel de çok temiz de gözyaşınız hakim arkadaşlar. Şu an için böyle aklınızdan yine bir niyet, bir dilek geçirmişsiniz ama bunun zamana ihtiyacı olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Arkadaşlar önünüzde uzun bir yol var. Bu yolu kiminle nasıl gideceğiniz, böyle o yola çıkmışsınız ama yola çıktıklarınızla şu an beraber değilsiniz. Aslında onlarla beraber çıkılan bir yol. Bu yolda yalnız başınıza şu an için ilerlemiş durumdasınız. Önünüzde hafif hafif engeller var ama bu engelleri aşamayacağınız anlamına gelmiyor. Çünkü çok güzel bir süreç sizi bekliyor. Siz çok merhametli, çok iyi, çok mükemmel, çok temiz kalpli bir insansınız. Size zamanında fazlasıyla kötülük yapmış, kim kötülüklerin hala etkisini üzerinden Aşamamışsınız, atamamışsınız. Ama o kadar güzel temiz kalbiniz var ki her yaptığınız iyilik size fazlasıyla önünüze böyle barikat olarak geçmiş, önünüze böyle duvar olarak görmüşsünüz. O kötülükler neyse içeriye girmesine izin vermemiş yaptığınız iyilikler. Bugün biraz böyle çok devrik cümleler kullanıyorum ama o kadar çok şekil var ki arkadaşlar, şekilden şekile bakınca biraz böyle dağınık olabilir ama sonuna kadar izleyin. Kafanızdaki, aklınızdaki problemler, sorunlar, konu her neyse hepsine böyle bir nokta atışı yapacağımı sizlere belirtmek istiyorum. Burada arkadaşlar çok güzel bir balığımız var. Balığın kuyruğu çok güzel gözüküyor. Bu falı izleyen izleyenime ben özellikle yedilerle mühürlemesini istiyorum yorumlarda ya da yazamayan ablalarımız olabilir. 7 arkadaşlar sayı sekansı. 4 tane 7 ile mühürleyebilirsiniz. 4 tane 7'yi söyleyebilirsiniz. Aldım, kabul ettim. 7, 7, 7, 7. Tabii kodlayarak yaparsanız arkadaşlar sizin yararınıza olacak. O kadar güzel balığın kuyruğu çıkmış ki balık böyle hani karaya vurmuş, kuyruğu gözüküyor. Yakında alacağınız çok güzel bir kısmetiniz var. Bu kısmetiniz işle alakalı olabilir, bir davayla bağlantılı olabilir, tazminatla bağlantılı olabilir. Yaşanmışlıklar o kadar çok birikmiş ki onun ödülünü, mükafatını alacağınız zaman yakındır arkadaşlar. Bir koç gözüküyor, bir aldatılma, ihanet olarak yorumlamak istiyorum ben bunu ama biraz da böyle asi, dediğim dedik bir karakterle savaşıyor musunuz? Böyle bir karakterle savaşma çıkmış fincanımızda ama şunu da belirtmek istiyorum. Çok fazla bu boynuzlu, yani bu inat, aksi, egosu yüksek tavan yapan kişiye de çok fazla direnmeyin. Evladınız da olabilir. Bakın aileniz de olabilir. Eşiniz, sevdiğiniz, anne, baba, kardeş de olabilir. Siz ak diyorsunuz, o akın ak olduğunu biliyor ama kara diye diretiyor. Yakında sizin lafınıza gelecek, sizin dediğinize gelecek, sizin söylemlerinize gelecek. Aslında pişman da olacak sizi dinlemediği için. Ama o kişi de ben biraz ego, biraz böyle kendini beğenmişlik, onun dediği, o ne derse o, yani çok fazla hani burnu düşse almayacak tiplerden bir kişi. Ama sizin lafınıza gelecek. Siz zamanında çok uyarmışsınız bu kişiyi. İşle alakalı olabilir, ilişkisiyle alakalı olabilir, kurduğu dostluklar, arkadaşlıklarla bağlantılı olabilir ya da böyle yaptığı yanlış bir yatırım üzerine de olabilir arkadaşlar. Her şey böyle aşk, iş, ile bağlantılı da olmayabilir. Belki yaptığı bir yanlış seçim de olabilir. Diyelim ki böyle o arabayı alma demişsinizdir, onu almıştır. O evi alma demişsinizdir, onu almıştır gibi gibi. Ama sizin lafınıza gelecek. İçinize oturmuş bir sıkıntınız gözüküyor. Bu sıkıntıyı da çok fazla dert etmeyin arkadaşlar. Sanki her şeyin üzerinden, her şeyin, her yükün altından siz o yükü kaldıracak mısınız moduna niye kendinizi sokuyorsunuz? Bir zorluk varsa, diyelim ki oğlunuzun bir sıkıntısı var, kızınızın bir sıkıntısı var. Kendi derdinizi, kendi sıkıntınızı unutuyorsunuz. Onu iyileştiresiye kadar. İyileştirdikten sonra onlar yoluna devam ediyor. Siz o sıkıntılarla boğuşuyorsunuz. Ya da evlendirmek gibi olabilir, bir işe sokmak gibi olabilir, bir askere göndermek gibi olabilir, bir mal mülk edindirmek adına olabilir. Ya o iyi olsun, mutlu olsun diye çok fazla çabalamışsınız. Çok fazla yükünüz var üzerinizde. Diyelim ki belli bir yaşa gelmişsiniz. Ama bu yükten bir türlü kurtulamamışsınız. Tam doğruluyorsunuz, belinizi doğrultuyorsunuz, başka bir yük yüklüyorlar sırtınıza. Tam doğruluyorsunuz, başka bir yük yüklüyorlar sırtınıza. Bu da sizin hiçbir şekilde böyle bir gün yüzü, bir nefes almanızı sağlamıyor arkadaşlar. Mutlu musunuz? Mutlusunuz ama bir o kadar da böyle mutluluğunuzun yanında şikayetleriniz oluyor, tebessümleriniz oluyor, veryansınlarınız oluyor. Biraz böyle ya tamam bir de artık bu borcun altına girmeyeceğim, bir daha ne hali varsa görsün, bir de onun arkasını toparlamayacağım da diyorsunuz. Ama bu aslında sizin karakterinize ters düşen bir davranış, bir durum. Sizin diliniz her ne kadar söylese de o kişinin ya da o kişilerle bağlantılı bir o kişilerin dara düştüğü an iki eliniz kanda da olsa koşa koşa gidiyorsunuz. Borç, harç, uykusuz geceler, uykusuz sıkıntılı geceler arkanıza alıp o kişinin yükünü hafifletmeye çalışıyorsunuz. Çok fedakarsınız, çok cefakarsınız. Gerçekten mükemmel bir karakteriniz var ama bugüne kadar hiçbir şekilde kıymet bilinmemiş, hiçbir şekilde yaranılmamış. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Çok karışık süreçlerden geçiyorsunuz. Kafa karışıklığı çok hakim olan bir kişi var. Çok böyle kafası karışmış. Bu sizin aklınızdaki kişiyle bağlantılı da olabilir ya da yakınınızın gönlünü kaptırdığı kişiyle bağlantılı da olabilir. Bu kişi çok fazla böyle ikilemlerde, acabalarda, çok fazla akıl vereni var. Ama yine bildiğini okuyan bir tip olarak gözüküyor burada. Yani dinliyor ama dinlediklerini de kulak arkası yapıyor. Yine bildiğini okuyor arkadaşlar. Tamam diyor ama bir bakıyorsunuz yine bildiğinden şaşmıyor. Böyle bir tip var. Bu tip çok zor. Çok zor bir karakter. Bu tiple, bu karakterle bir yola başvurmak istiyorsanız ya da bir iş kurmak istiyorsanız ya da evladınızı bu kişiye vermek istiyorsanız, nikahtır, nişandır, düğündür, her neyse. Bu kişi aslında biraz problemli olarak gözüküyor. Çünkü kafasında çok fazla soru işaretleri var. Belki daha önceki yaşanmışlıklarıyla bağlantılı olabilir. O yaşanmışlıkları üzerinden atamıyor olabilir. Ya da dediğim gibi üçüncü kişilerin etkisinde çok fazla kalıyor. O yüzden böyle bir ikilemde arada kalan kişi olarak gözüküyor. Arkadaşlar hayatınızda belli bir dönemler olmuş. Öncesi ve sonrası. Okuldan öncesi, okuldan sonrası ya da o kişiyi tanıdıktan önce, tanıdıktan sonra, o eve geçmeden önce, geçtikten sonra, o işe girmeden önce, girdikten sonra. Bakın hayatınızda kısım kısım dönemler olmuş. Kimi dönemi kolaylıkla atlatmışsınız, kimi dönemin etkileri hala üzerinizde. Ben bu fincanda çok fazla yaşanmışlık, bu falda çok fazla fedakarlık sezinledim. Biraz da tabağımıza bakalım. Sizi de çok fazla sıkmak istemiyorum. Çünkü kahve falında sıkıldığını belirten abonelerim olmuştu bir dönem. Bu yüzden çok fazla da bakmıyorum. Video olarak hazırlamıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bir fincanımızdaki kişilerin etkisinde kalan durum bakın tabağımızda da çok mevcut. Giden var. Bu bir erkek olarak gözüküyor. Evladınız olarak olabilir, sevdiğiniz kişi olabilir, eşiniz olabilir, erkek kardeşiniz, babanız olabilir. Gidiyor ama bakın burada bir kadının etkisinde kalıyor. Hatta kadınlar 1, 2, 3. Birinin de çocuğu böyle çocuğuna çok değer veren biri. Şu üç kişiden biri bakın çocuğuna çok değer veriyor. Onun da sözünü dinliyor. Görüyorsunuz burada. O kişiyi de şöyle bir kalem alalım. Bakın bu kişiyi de çok fazla dinliyor. Ama bakın bir kafa karışıklığı var. Bakın şurada da bir kalpten dönen bir kuşumuz da var. Böyle bir hindi gibi, tavuk gibi durmuş. İlişkinize arkadaşlar bir şey yedirilmiş. Bu kişiye bir şey yedirilmiş olarak ben duru görü ve öngörülerimi sizlere yorumlamak istiyorum. Hatta bakın bir tabak içinde sunulmuş. Şöyle biraz yılanlaşmış, biraz fesatlaşmış. Yalnız ortanca kişi kimse, aralarında bir yaş farkı var. Yani çok büyük değil, çok küçük değil. Ortanca olanın bir şeytanlığı arkadaşlar. 2 dörtlü vakitler olabilir. 4 gün önce, 4 hafta önce, 4 ay önce, 4. ayda olabilir. 4 yıl olabilir. 2004, 2014 böyle de bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu sürelerde yapılmış bir etki var. Bu kişi özellikle yedirilmiş arkadaşlar. Karın kesimi çok sıkıntılı olarak gözüküyor. Bu kişiye yedirilmiş. Peki biz bunu nasıl iptal edebiliriz? Bu yedirilme olayının etkisinden nasıl kurtarabiliriz bu kişiyi diye düşünüyorsanız. Arkadaşlar iki seçenek var. Birincisi bu kişinin iş çamaşırına ya da üzerine geçirdiği gömlek, tişört, sivit her ne varsa bunu alıp üzerine 41 Yasin okuyup, 41 Felak Nas okuyup, 41 Ayetel Kürsi'yi okuyup bu kişiye giydirilebilir. Ve bu kişi o atleti giydiği andan itibaren de 41 defa yine aynı okumalara devam edilir. Bunu yapamıyorsanız, giydiremiyorsanız yedirebilirsiniz, içirebilirsiniz. Bir suyun üzerine bu dediğim 41 Felak, Nas, Ayetel Kürsü, Yasin surelerini okuyup bu kişiye içirebilirsiniz. Onu da yapamıyorsanız, sizde çok uzaktaysa resmine bakıp anne ismini zikredip niyetinizi belirtip dediğim miktarda sayıda okuyup o kişiye ruhuna, bedenini ikram edebilirsiniz, sunabilirsiniz. Zaten bu kişi şöyle bakın, yani buradaki kişilerin ya önce yaşamış olduğu bir evlilik olabilir, bir ilişki olabilir. Şu üç kişinin yaşadığı bir ilişkide bir böyle bir sıkıntılı durumdan, süreçten geçmiş. Aslında onlar da bu durumlardan, süreçten geçmiş ama hiç anlayışlı değiller arkadaşlar. Çünkü onlar da bu durumu yaşamış, onlar da sevmiş, onlara da yasaklar, kısıtlamalar, her türlü şartların pozitife değil de negatife gitmesi için çabalayanlar olmuş. Çünkü bakın daha öncesinden evlilik ya da nişan yaşamış bu üç kişiden biri ya da bir nikah ayrılığına da gitmiş olabilir. Ama halden anlamıyorlar. Bu kişiyi avuçlarında olsun istiyorlar. İsimlerinde S olabilir, E olabilir, C olabilir. Bakın burada gözüküyor. Ben sizlerle paylaşıyorum. Sizler sizlere uyan kısmı alın, kabul edin. Uymayanları evrene gönderin gitsin. Şöyle bakın M var, E var. Şöyle bir L, L, C, C, S, E, M harfleri çok belirgin olarak çıkıyor. Bazen harfler nereden buluyorsunuz diyorsanız sizlere gösterelim. Bakın yılan hanenizin dışında kalmış. Şu an görüşmediğiniz bir kişiyi gerçekten görüşmemekte haklısınız. Yılan zaten. Ama yalnız o rahat durmuyor. Sizi huzursuz edecek konulara imza atıyor. Onunla meşgul şu an. Ama çok fazla da canınızı sıkacak haberlerle gelecek. Temiz güzel niyetiniz var ama beşli bir rakam doğrultusunda gerçekleşecek. Beşli rakamlara, beşli süreçlere bakın arkadaşlar. Nisan'ın 18'ine kadar konuştuğunuz, görüştüğünüz, tartıştığınız durumları biraz askıya alın. Biraz fevrileşmeyin. Sanki böyle 1 ile 8 çıkmış, 18'ine kadar Fincanımız, tabağımız bize bunu söylüyor. Biraz böyle dinginleşeceğiniz bir sürece gireceksiniz. Her ne kadar sinirlerinizi hoplatsalar da, canınızı sıksalar da, moralinizi bozsalar da siz çok fazla konuşulana, yapılana takılmayın derim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kısa ve özet geçerek hem fincanımızı hem tabağımızı sizlere yorumladım. Siz fal severlere. Bakalım yorumlarınız ne yönde gelecek? Merak ettiğiniz konular, durumlar varsa bu videonun altından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kişi özel bakımlarımız yok. Ona göre sizler için niyetlenip tekrar sizlerin isteği doğrultusunda fal bakımlarımızı gerçekleştirebiliriz. Eğer okumasını istediğiniz, bilmediğiniz esmalar, sureler, ritüeller, aklınıza her ne geliyorsa ne yapmanız konusunda yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yapmanız gereken ne varsa uygulamaları sizlere bizzat kendim iletiyorum zaten. Hepinizi çok seviyorum. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen ve yorumda beğenilerde bulunan izleyenlerimin elleri dert görmesin inşallah. Bakalım bir sonraki sürpriz falımızda sizlerle izleyenlerimi neler bekliyor. Hoşça kalın canlarım.